Merhaba canlar. Bugün yine favori açılımlarımızdan biri olan Yüksek Zekadan Acil Mesajın Var açılımımızı yapalım. Yine iki ayrı desteğiyle tüm mesajların sahipleriyle sevgisini, şifasını, saflığını, bolluk ve bereketini beraberce paylaşalım istiyorum. Her iki destenin sonunda Yüksek Zekanın kendisinden de ayrıca mesaj alacağımız bu açılımda güzelliklerle ilerliyor olacağız. Şimdi bizim onunla birliği, bütünlüğü korumamız elbette önemli. Onunla olan ilahi hattımızı güçlü tutmamız önemli. Fakat bizler insanlar olarak yaşamın içinde kaygıyla, korkuyla ya da bazen kibirle, öfkeyle, bazen kazanma güdüsüyle, gölge taraftaki oluşlarımızla ilahi hattımızı koparıyoruz. Onunla bütünlüğümüzü yitiriyoruz. İtimatsızlığımız oldukça güçlü çalışabiliyor alanda. Kendimize itimat etmiyoruz, plana itimat edemiyoruz. Bir tür bir akışı, teslimiyeti başaramayan bir halimiz var. Kabul edelim. Oysa ki onun gücünü içimizde hissetmemiz lazım her daim. Çünkü o der ki koşullar ne olursa olsun benimle olan ilahi hattını bul, onu güçlendir ve koru. O yüzden bunu hep hatırlamak çok önemli. Sevgi titreşimiyle var olmamız gerekir. Sevgi dediğimizde salt sevgi evet ama güzel titreşimli duyguların, düşüncelerin, tutumların tamamı sevgi titreşimine, sevgi frekansına hizmet eder. Kendimize böyle bilinçle bakarsak onunla bütünlüğümüzü koruruz. Ama bugün ne yapacağız? Onun gücünü içimizde hissedeceğiz. Bu açılımın nihayetinde o bütünlüğü hissetmek, o güzel sevgi dolu gücü hissetmek bu açılımın bolluk bereketi olacak. Deste enerjilerimizi belirleyelim. Birinci destenin enerjisi ve ikinci destenin enerjisi. Hangisine çekiliyorsanız onu izleyebilirsiniz. Karar veremiyorum ben, ikisi de beni çekiyor diyorsanız ikisini de izleyebilirsiniz. Birinci grupla başlayalım. Birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımıza yüksek zekanın kendisinden de mesaj alacağımız biçimde yapılacak sistemden gelen rehberlik, bolluk bereket dolu rehberliği sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen.
Şimdi hangi enerji kartına çekildiniz? Düşün. Ama öylesine düşünme. Kaybolma düşüncelerin içinde bilgece düşün. Burası bilgelik alanı. Palas söz konusu olduğunda Athena üstelik bilgelik var burada. Hem yaratıcı, hem üretken, hem bilge bir düşünce biçimi geliştirmek. Bu bağlamda kendinize yatırım yapmak için güzel bir döngüdesiniz belli ki. Bilgelikten çıkan tutumlarınız olmuş olabilir. İnsanız sonuçta. Ya da zaten sizin bilgece bir yapınız vardır ama biraz daha geliştirilecektir burası. Öyledir çünkü bazılarımızın daha bilge bir oluşu vardır. Bu anlamda güçleneceğiniz bir döngüdür. Bilge lider öğretmenler olabilir aramızda. Bilgelikle bilgiyi yayacaklar, bilginin taşıyıcısı, koruyucusu olanlar olabilir aramızda. Ama kolektifin tamamı için mesajın temel anlattığı mana bilgece düşünme zamanı artık. Peki. Çok güçlü bir değişim dönüşüm döngüsünde olduğunuzu görüyoruz buraya ve bu değişim dönüşüm döngüsü, bakın burada da 9 var. 9 bilgelik ve bütünlükle ilgili rakam. Tüm rakamlar ve tüm arketipler hepimizin psişesinde titreşir. O yüzden artık belli ki sizin bilgelik yolunda güçlendiğiniz bir dönem başlıyor burada. Fakat tabii burası halen tamamlandı mı, tamamlanmadı mı? Buraya bilgece bakın, <laughs> olur mu? Çünkü orası güçlü bırakışlar, güçlü deri değiştirme alanımız. Yani artık bir oluştan başka bir oluşa, bir döngüden başka bir döngüye geçiş evresindesiniz ve bu geçiş aşamasından sonra yeniden dirilmiş haliniz işte tam olarak buraya eşlik eden bir enerji. Neden? Çünkü hem çalışkansınız, hem yaratıcı üretkensiniz, inşa edensiniz, hem kendinizi kendi alanınızdaki işte kişisel gelişiminiz, yetenekleriniz, manevi gücünüz, hem işte ürününüz, hizmetiniz, amacınız neyse artık burada geliştirecek olanlar bilgelikle kendinize, yaşamınızın tüm katmanlarına yatırım yapmış olduğunuz için ulaşmış olduğunuz bolluk bereket alanını görüyoruz burada. Bazıları zaten ulaşmıştır ama bazılarının oraya doğru ilerleyeceği bir yolculuk vardır önünde. Bu yolculukta Kesinlikle bilgece davranmanız gerekecek. Yani kaygı, korku, tembellik, üşengeçlik, değersizlik hissi, yetersizlik hissi gibi tutumlarla buraya ulaşamayız. Olur mu? Burada ayrıca bu prototip, yani evet bir minör arkanadır bu ama ne olursa olsun bir büyük arkana kadar güçlü bir etkisi vardır, anlatımı vardır, ifadesi vardır, öyle söyleyelim. Çünkü hem bir arketip gücüne sahiptir neredeyse burası. Bir arketip değildir oysaki. Yani bir kılıç kralı değildir, bir işte ne bileyim kupa kraliçesi değildir vesaire. Ama bir arketip kadar güçlü bir prototipi anlatır. Çünkü burada tekrar demin de belirttiğim özelliklere sahip bilge bir varoluşsunuz. Yanı sıra bir büyük arkanadaki güç kartı gibi de aynı zamanda çalışır burası. Neden? Buradaki vahşi kuş sizin alanınızda ehlileştirmeniz gereken asilikleri anlatır. Çünkü burada artık bu erginlik boyutundasınız. Alanınızda ehlileştirmeniz gereken bütün asilikleri ehlileştirdiniz ve bu kuş artık size hizmet ediyor. Yani işte o özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği gibi gölge alanlardan bahsediyoruz burada. Bu kuş da bunu tasvir eder. Şimdi bilgelikle her anlamda bolluk bereketinizi ve kendinizi inşa edeceğiniz bir döngüdesiniz belli ki. Zaten burada yani bu anlamda doğrulandık da, yani şöyle ki evet bir küçük arkanada bile böylesi güçlü bir enerji titreşimi gördükten sonra burada aynı zamanda bir arketip ve bir büyük arkana da görüyoruz. Az önce konuştuğumuz meseleleri burada artık hem bir arketip enerjisiyle hem bir büyük arkana enerjisiyle iyice alana yerleştireceksiniz belli ki. <clears throat> Tezahür gücü, vizyonist olacaksınız, yenilikçi olacaksınız. Hayallerinizi gerçekleştirmekle ilgili o lider öncü tutumla ilerleyeceksiniz. İrade ve cesaretle. Aynı zamanda sosyal iletişimci, girişimci, güler yüzlü, sıcacık, parlak, magnetik, cazibeli, iyimser bir varoluşla, güneş gibi parlak bir varoluşla merkez sahneyi almaya hazır olmanız gereken bir döngü. Gördüğünüz gibi titreşimler oldukça güçlü. Zaten enerji kartınızla başladı her şey. Titreşimlerin oldukça güçlü olduğu bir döneme doğru. Şimdi burada ne görüyoruz? Bazıları buralardan çıktı. Tebrikler, onaylanıyorsunuz. Ama bazı dostlarımız halen bu aşamada. Yorgun, yaralı, cansız, keyifsiz, umutsuz. Şimdi bunların artık burada eski deri, eski kabuk olarak geride bırakılması gerekecek. Bu duygu durumunun, bu varoluş biçiminin size hizmeti olmaz. Bilgelik yolculuğunda hoşnutsuz, keyifsiz duygular, minnetten, şükrandan uzak tutumlar, Efendim yaralı, yorgun, savaşçı gibi hissetmek, kurban zihniyeti, şehit kompleksi filan asla bu alana hizmet etmez. Bu alana hiçbir, buradaki 4, bu enerji kartıyla birlikte 5 alana hizmet etmez bu tutumlar. Çünkü sevgi titreşiminin zıt kutbu bunlar. Düşük titreşimli oluşlarımız buralar. Yüksek titreşimli bir oluşa doğru çağrı var burada güçlü bir şekilde birçoğunuza. Ayağa kalk, yeterince güçlüsün. Bir an önce sahip olduğun, hali hazırda sahip olduğun nimetlere teşekkür ederek başla. Onun dışında yaşamda zaten daima sana uzatılan nimetler vardır. Burnunun ucundaki nimetleri gör. Yaşamın gizli nimetlerine de açıl. Yani elbette aksi takdirde burada böyle bir erginlik boyutuna ulaşabilir misiniz? Ya da buradaki tezahür gücünüzle açığa çıkabilir misiniz? Hayır. Neden? Çünkü yaratıcı enerji her şekilde tezahür edecektir. Hangi enerji tipini kullandığın sana bağlıdır. Bu enerji tipi sizi düşük frekanslı bir oluşa ve döngüye sevk eder. Kesin bilgi. Ön teker nereye, arka teker oraya. O yüzden burası ön teker olmamalı artık. Buraya bilgece bakın, oldu mu? Halen buradaysanız. Bu bir bilgelik yolculuğu. Bilgelik ve bütünlük alanında ilerleyeceksiniz. O yüzden artık kesinlikle düşük titreşimli oluşlardan özgürleşme zamanı sizin için. Zaten hani bolluk bereket dolu bir döngü sizi bekliyor. İçsel olarak hazırlanacaksınız önce buradaysanız. İç dünyanızdaki duyguları, düşünceleri, tutumları, davranış kalıplarını, şunu bunu derlemeniz gerekecek canlar. Ayağa kalkın. Çünkü burada artık kaynakları paylaştığınız, sahip olduğunuz kaynakları merhamet, şefkat, cömertlik, dayanışma enerjisiyle paylaştığınız bir an görüyoruz. Burada kartların güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel bir deste ki. İkisi de ikinci destede, bu da benim favori destelerim. Şimdi burada artık kutlama var, burada başarı var, burada birlik, beraberlik, bütünlük var. Burada artık sağlam temeller üzerine bir çatı oluştu. İşte bütün o güzel bolluk bereketi insanlarla paylaşıyorsunuz. Halen daha yaratıcılık, projeler vesaire, kıpır kıpır bir döngü. İstikrarla ilerlediğiniz sürece gittikçe gelişecektir burada. Çok güzel bir ilerleyiş var burada. İtimatla ilerlemeniz gerekiyor. Kendi potansiyelinize güvenin. Kendinize bilgece yatırım yapın. Tüm yaşamınızın tüm katmanlarına ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Buradan ayağa kalkma zamanı. Peki.
Birinci grubun sahibi dostlarımıza yüksek zekanın kendisinden de olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı mesajı sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hiçbir şey saklamadan her sayfası herkesin okunmasına açık bir kitap gibi ol. Saklayacak bir şeyin olmadığında gerçek anlamda özgür ve prangalarından kurtulmuş olmanın nasıl bir şey olduğunu anlarsın. Yüreğinde ne varsa paylaş ve seninle alay edilmesinden korkma. Benim ve benim ilahi varlığımın gerçekten farkında ol ve küçük bir çocuk kadar yalın ol. Yalınlık bu ruhsal yaşama damgasını vurur. Ruhsal yaşam hiç de karmaşık değildir. Eğer karmaşık olduğunu düşünüyorsan onu karmaşık hale sen getiriyorsun demektir. O yüzden bu tutumunu değiştir ve ne olacağını bekleyip gör. Artık gökkuşağını kovalayarak vakit kaybetme. Tüm ihtiyacın olan, içinin derinliklerinde olanın dışa çıkarılması ve ortaya konması. Tek yapman gereken sakinleşmek ve içine dönmek için vakit ayırmak. Aradığını orada bulacaksın. Cevap orada. Sabırlı ol, bana dua et. Her şey sana uygun zamanda sunulacak. Düşündüklerinin, yaptıklarının ve davranışlarının dünyanın durumu üzerinde çok büyük bir etkisi olabilir. O nedenle şimdi gerçekleşen her olayın en iyi yanını görmeye çalışarak yaşama iyi tarafından bakmaya başla. Eğer gerçekten derinlere bakarsan olayın iyi yanını bulursun. O oradadır ancak zaman zaman o kadar iyi saklanmıştır ki kaybolmuş gibidir. Burada doğru dürüst bakacaksınız. Bakın burada yüksek zeka size bir nimet uzatıyor ama görmüyorsunuz. Gözler kapalı, metaforlarla konuşuyoruz burada. Algılarınızı açın, oldu mu? Bu dönemde burada olan dostlar özellikle bir potansiyeliniz var. Algılarınızı açık tutun bu bağlamda. Şunu bil ki olan ne varsa her şeyde önce beni gören ve beni gerçekten seven ruhların hayrına çalışır. Güvenin ve inancın güçlü ve sarsılmaz olmalıdır. Durum ne kadar karanlık ya da kasvetli görünürse görünsün, dayanmaya istekli olmalısın. Burası durulacak yer değil. Burası durulacak yer değil. Buradan ayağa kalkacaksınız. Bütün yüklerden özgürleşeceksiniz. Her anlamda sizi yoran yüklerden içte ve dışta ve ilerleyeceksiniz. Hatta daha iyi hale gelene kadar durumun daha da kötüleştiğini görmek bile gerekebilir. Öyledir arkadaşlar. Kesin bilgi. Kesin bilgi. Yani bir yol açılıyor burada. Seni bilgeliğe taşıyan bir yol var burada ve sen yani bazen meselelerin iyice sarpa sardığını görebilirsin. Panikleme, her şey yolunda. Bir plan var, oradan çıkacaksın. Kurban gibi hissetme burada. Tamam mı? Şimdi Sadece şunu bil ki her şey en uygun zamanda mükemmel bir şekilde gerçekleşir ve her şey benim elimdedir. Benim her şeyde ve her yerde olduğumun, benim var olmadığım hiçbir yer olmadığının ve en yüksek hedefin mükemmellik olduğunun farkında ol. Her halükarda onun bir planı var. Yeter ki siz itimatlı olun, yeter ki üzerinize düşeni yapın, yeter ki olmayan bir şeyleri oldurmak ya da bir şeylere bağımlılık geliştirmek gibi tutumlarla hareket etmeyin. Akışta olun, dalgalarla birlikte hareket edin. Ondan sonra iradeyle bütün o yeteneklerinize, potansiyelinize, yaratıcı enerjinize sahip çıktığınızda gerisi bolluk bereket. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere. İkinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımıza yüksek zekanın kendisinden de alacağımız biçimde sistemden olabilecek en sevgi dolu yanıtları alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Pekala, şimdi hangi enerji kartına çekildiniz? Üçüncü ev komünikasyon. Orada böyle bir aşk teması varmış gibi görünüyor olabilir bazılarınızda. Orası aşk teması ile ilgili bir komünikasyon alanı değil. Üçüncü ev daha çok yani insanlar arasındaki iletişimdir, öyle söyleyelim. Bilginin paylaşımı, zamanın, enerjinin paylaşımı ama tekrar bir aşk alanı değil, onu belirtmem gerekiyor. Üçüncü evde işte network, iletişim ağları vesaire oluşturacak olabilirsiniz. Bir bilgiyi yayacak olabilirsiniz. Bir bilgiyi alacak olabilirsiniz. Böyle bir iletişim alanı var burada. Onu bir belirleyelim ilk etapta. Demek ki böyle bir döngüdesiniz. Bir komünikasyon, iletişim anlamında artışın olacağı bir döngü. Huu. Canlar, burası zaten bolluk bereket dolu bir alan. Sen zaten burada bolluk bereketin beden bulmuş halisin. Çünkü o bolluk enerjisi senin içinde akıyor. İçin estetik bir anlayışla dolu, estetik bir güzellikle dolu iç dünyan. Çünkü güzel konuşuyorsun, güzel düşünüyorsun, güzel hissediyorsun, güzel eğiliyorsun. Güzel alışkanlıkların var, güzel rutinlerin var. Dokunduğun her şeyi güzelleştirebilecek bir estetik anlayışın var ve pratik bir zekaya sahipsin. Her kim olursan ol, dişil enerjiyle hareket ediyorsun burada.
Yani aceleci, sabırsız değilsin. Keyifle hareket ediyorsun. Yaşamdan keyif alarak bolluk bereketi hem yaşıyorsun, hem inşa ediyorsun, hem paylaşıyorsun burada. Yani umarım duygusunu güzelce aktarabiliyorumdur. Çünkü dişil enerji söz konusu olduğunda yani böyle o lazım lazım, oldurmam lazım, koşmam lazım falan öyle bir tutum yoktur. Sadece kendin gibi olursun. Sadece kendine has yeteneklerin, anlamların, değerlerinle sevgi dolu bir ritimde ilerliyorsundur. Ama o sadece olarak anda çok güçlü bolluk bereket yaratabilirsin. Burada zaten güneş var. Artık başarılı bir oluş ve döngüye doğru iradeyle ilerlemek gerektiğini görüyoruz burada. Buraya açılacaksın hak ediş bilinciyle. Halen açılmadıysan. Başarı, zafer, özgürlük, sıcacık hissetmek, yaşama gücü, yaşama sevinciyle dolu olmak, özgür hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Hak ediş bilinciyle başarıya ulaşabiliriz. Başarıyı hak etmediğine inanan bireyler başarıya ulaşamazlar. Başarı ile ilgili şüphesi olan bireyler başarıya ulaşamazlar. İster aşk olsun, ister para olsun, ister dostluk olsun, ister statü olsun, ne olursa olsun içinde şüphe varsa bu konuda oraya ulaşamazsın ya da kendine çekemezsin, itersin. Bunların burada bilinmesi gerekiyor. Bakalım şimdi. Şimdi bir konsantrasyon bozukluğu görüyoruz burada. Yani duygusal anlamda konsantrasyon bozukluğu, bir yön kaybı var orada. Oraya dikkat edelim. Halen o aşamada olan dostlar için konuşuyorum. Oradan çıkmış olanlar zaten çıkmıştır. Fakat burada yani olasılıklar arasında gidip gelen ve gündüz rüyasında savrulan bir oluşumuz olur. Bu da bizi çok olduğu gibi köklerimizi savuran bir tutumdur. Yani ilerlememiz gereken yere ilerlerken bir illüzyonlar alanındayızdır burada. Burada zaten iki enerjinin yan yana gelişi güzel oldu bu bağlamda. Çünkü buradaki illüzyon alanı ya da savrulma halinden böyle bir netlikle çıkabilirsin ancak. Hava elementi, hava elementi. Yani rasyonel zihin var orada, berrak zihin var. Konsantrasyon var, kristal bir görüşe sahipsin orada vizyonunla ilgili ve rüzgar gibi özgür, efil efil bir zihinle hareket ediyorsun. Yani paralize olmak, kararsızlık, yön kaybı falan yok orada. Demek ki artık ayağa kalkacaksın. Zihnini berraklaştıracaksın ve net bir bakış açısı, perspektif geliştirme aşamasında hayrına hizmet etmeyen ne varsa aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesip atacaksın ve ok gibi süreyen bir ilerleyişe geçeceksin burada hedefinle ilgili. Peki.
Zaten ilahi dönemeçtesiniz artık burada. İlahi dönemeç. Mucizelere ve armağanlara açılma aşamasında ilahi dönemeçtesin. O yüzden uyan, uyan. Kapanışlarını yap. Kapanışlarını yap. Duygusal konsantrasyon bozukluğundan, gündüz rüyalarından, hayal dünyasında savrulmaktan özgürleş. Ve kapanışlar çok önemli tekrar burada. Yani kesinlikle hayrına hizmet etmeyen döngüsünü tamamlamış birileri ve bir şeyler vardır bunun öncesinde. Ama güzelliklere ve mucizelere açılmak dediğimizde tekrar sen irade, cesaretle, liderlik ve öncülük ve özgüven duygunla bu çarkın işlemesini sağlayacaksın ya da bu çark takılacak. Çünkü her zaman söylüyorum, bize ilahi dönemeçler bahşedilir fakat irade bize bırakılır. O yüzden senin seçimlerin sonucunda bu çark tıkır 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 işleyebilir ve kendi bolluk bereketini, şansını, refahını, büyümeni kendin icra edeceksin bu döngüden itibaren. Yine o sıcacık girişimci lider, öncü varoluşunla yapacaksın bunu. Öyle kucağımıza düşmüyor. O başına talih kuşu konacak, şöyle başarılı olacaksın. Hayır. Hayır, farkında olalım yükümlülüklerin her zaman. Yaşamımızın sorumluluğunu üstlenelim. Biz kukla değiliz. Bize harika bir irade gücü bahşedilmiş ve onu onurlandırmak çok önemli bu hayatta. Onun için ne kadar güçlü bir bolluk, bereket ve güzellikler alanına doğru açılıyor olduğunun farkında ol. Sana bu portal burada aralanıyor. Eşikten adım atmak ya da atmamak, bütün mesele bu. Sana kalmış. Şimdi buralardan özgürleşmeniz gerekecek. Burası sevgi titreşiminin zıt kutbu. Düşük titreşim burası. Bu çark takılır burada. İşte buraya doğru ilerleyemezsin eğer burada bu üç alanda kalırsa. Açık ve dürüst ifade etmem gerekiyor. Eğer burayı anlattım zaten. Burası gündüz rüyası. Savruluyorsun burada. Netleşemezsen eğer. Eğer sürekli geçmişte yaşadığın acı, hüsran, hezeyanı düşünürsen ya da stresli bir zihinle, gergin bir zihinle yaşarsan, burada yorgunum, işte gücüm yok, bir sürü hayatta mücadele etmem gerekti filan diye yaralı, yorgun savaşçı rolüne tutunursan, ona göre bir titreşimle var olursun. Düşük titreşim ve odaklanamayan bir titreşimle var olursun. Dolayısıyla güzelliklere açılman güç olur. Bunların farkında ol burada. Halen buradaysan, bazıları çıktı. Uğurlu olsun, tebrikler. Ama halen burada olanlar varsa buraya dikkat edin. Burası çukuruna düşmemeniz gereken bir alan.
Ayağa kalkmanız gerekecek. Peki, ikinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek, yüksek zekanın kendisinden de olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı mesajı. Sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Huzur ve barış seninle olsun. Benimle bir olmak, huzurlu ve barış içinde olmak demektir. Çünkü huzur ve barış ruhun derinliklerinde başlar ve sonra dışarı yansır. Burası huzur ve barışla alakalı değil farkındaysanız. Barış derken dışarıda birileriyle barış değil, önce içte barış, içte sulh, dışta sulh. Bunu hatırlayın lütfen, olur mu? Bu çok önemli burada. İçsel huzuru ve dengeyi bulduğun zaman her yere gidebilir ve her şeye dayanabilirsin. Burada içsel huzur var. Nasıl anlattım burayı, tasvir ettiğimi düşünüyorum değil mi? Yani güzelce içinizde bir estetik var dedim değil mi? İç oluşunuz estetik burada. O yüzden bunu önce iç dünyada uyum, ahenk, denge, güzellik, estetik. Burada bu önemli ve tabii ki konsantrasyon. Konsantrasyon da çok önemli. İçsel huzuru ve dengeyi bulduğun zaman her yere gidebilir ve her şeye dayanabilirsin. Hatta ölümün gölgesini üstünde hissetsen bile hiçbir şeyden korkmazsın. Çünkü o içsel huzurla birlikte hiç kimsenin bozamayacağı ve yok edemeyeceği bir dinginlik ve sükunet oluşur. Benimle gerçek ilişkini fark edip kabul ettiğinde ve bunu karmaşık bir hale getirmeden küçük bir çocuk gibi yalın bir şekilde yaptığında tüm yaşamın neşe ve şükranla dolacak. O zaman yaşamına korku giremez ve sen tehlikeden uzak bir yaşam yaşıyor ve tam olarak korunuyor olursun. <clears throat> Affedin. Çünkü korkunun olmadığı yerde tam koruma vardır. Korku nedir arkadaşlar? Sevgi titreşiminin zıt kutbudur. Tekrar korku, kaygı, stresli zihin, öfke, bağışlayamama, kibir filan bunlar hepsi Yaradan'ın titreşimine zıttır. Onunla ilahi hattımızı koparır. Korku da öyle. Tamam, şimdi bu yüzden korkuyu kendinden uzaklaştır. Bırak benim huzurum ve sevgim içine dolsun ve seni sarsın. Sonsuz şükran duy. Ben enerjiyim, ben her yerdeyim, ben her şeydeyim. Benim olmadığım hiçbir yer yoktur. Bu gerçeği tümüyle fark edip kabul ettiğinde cennetin senin içinde olduğunu da görürsün ve arayışını bitirip kendi içine dönersin. O zaman tüm aradığını kendi özünde bulursun. Bugünlerde bunu uygulayan ruh sayısı ne kadar da az. Onlar kendi içlerine bakmaktan çok uzaklar ve cevapları kendi dışlarında başka her yerde aramakla meşguller. Benim sende olduğumu kabul edebildiğinde bir daha kendini asla yalnız hissetmeyeceksin. Sorunlarının çözümlerini bir daha asla dışarıda araman gerekmeyecek. Cevaplanması gereken herhangi bir şey ortaya çıktığında içindeki sükuneti ve huzuru arayacak, sorularını ve sorunlarını bana açacaksın ve ben de sana çözümleri sunacağım. Sonra da teslim olmayı ve sana kendi özünden bildirdiğimi olduğu gibi uygulamayı öğrenmelisin. Benim söylediklerimi sadece duymak yerine onları yaşama aktarmayı öğrenmelisin.
İçinizdeki ilahi rehberliği takip etmeniz gerekecek. Çünkü duyuyorsunuz, mutlak surette size eşlik ediyor Yaradan'ın sesi ama halının altına süpürüyorsunuz muhtemelen. Burada olan dostlarla konuşuyorum. Artık tam anlamıyla onun rehberliğini takip ederek güzelliklere, huzura, barışa, özgürlüğe, başarıya açılma zamanı. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki Zamansız Okuma videosuyla buluşmak üzere.